Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün örgü iplerinden de anlayacağınız üzere lif çalışması yapmayacağız. Aslında bugün hiç lif örmeyi canım istemiyor. Yılların birikimi mi diyeyim, havaların etkisi mi diyeyim, bugün içimden hiç lif örmek gelmedi. Devamlı istek alan bir küçük parçamız vardı. Sizlerle onun anlatımını yapacağım. Ben elimde bulunan örgü ipleriyle yapacağım. Toprak rengi, sarı ve krem kullanacağım. Toprak rengi zeminim için, sarı tomurcuklarım için ve çiçeklerim için beyaz kullanacağım. İplerime uygun olarak da bir no tığ hem videonun örümü rahat olması açısından bir no kullanacağım. Sizler modelimizi yaparken şöyle iplerimi kenara alayım ben. Modelimizin ön hazırlığı var. Daha öncesinde liflerin sunumunda kullanmış olduğum bardak altlığıydı arkadaşlar. Videosu yok, o yüzden tekrar istek aldı. Sizlerle birlikte çalışacağım. Bardak altlığı olduğu için sıcağa dayanıklı koton ipler tercih etmenizi öneririm. İnce makrome ile de zemin kısmını yapabilirsiniz ama kenar kısımlara eğer en incesini bulabilirseniz uygulayabilirsiniz. Orta kısım makrome açısından hem leke tutmayacak hem de kullanım açısından daha rahat olacağını düşünüyorum. Ama koton iplerle de tercih edilebilir. Ben elimde bulunan yün iplerle yaptım. Bunlarla da uzun süreli oluyor. Şöyle çayımızı yerleştirdiğimiz zaman alt kısım sıcaktan etkilenmeyecek bir ip olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için de en ideali ince pamuklu makrame, polyester makrame veya koton ipleri tercih edebilirsiniz. Gerçekten örmesi çok kolay, bir o kadar da gösterişli. Sunumlarınızda olsun veya günlük kullanımda olsun, sehpalarda kahve fincanlarınız, çay fincanlarınız için ideal olduğunu düşünüyorum. İstek alan bir parçaydı. Bugün sizlerle birlikte öreceğim. Pembe ve sarısını yaptım bugün. Şimdi sizlerle de toprak rengini yapacağım. Ben bunları genelde kargolarıma hediye olarak bırakıyorum veya arkadaşlarıma hediye olarak veriyorum. Evde günlük kullanımda, sosyal medyalarda, sayfamda sunum amaçlı da kullanıyorum. Sizler istediğiniz şekilde uygulayabilirsiniz. Şimdi hemen malzemelerimizi kenara alıp modelimizin yapımına geçeceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olarak beğeni ve yorumlarınıza destekte bulunabilir. Videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan gönül rahatlığıyla paylaşabilirsiniz. Toprak rengimizi aldım. Parmağıma ipimi dolayınca şöyle ipim avuç iç kısmında orta parmaktan şöyle bir döndürdüm. Sihirli halkayla başlayacağız. Şuradan tığımı taktım. Bir ilmek çıkardım. 1, 2, 3 tane zincir aldım.
Şöyle yavaşça şu ipi de bırakmadan sihirli halkamı şöyle tutuyorum. İpimi doladım. İkili olan, ipimizin ikili olan kısmından ilmek aldım. Hafif uzatıyorum. İkisini bir, ikisini bir kapattım, trabzan. İpimi tekrar doladım. Bir ilmek aldım. Şöyle dipte kapatırsanız trabzanınızın boyutu küçük olacaktır. Şöyle hafif uzatın ilmeği. Yukarıda ikisini kapatın. Sonra son kalan ikiyi birlikte kapatın. İpimi doladım. Yine ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapattım, trabzan. İpimi doladım tekrar. İkisini bir, ikisini bir kapattım, trabzan. Bu şekilde toplam 12 tane zincirimizle beraber, baştaki zincirimizle beraber 12 tane trabzan yapalım arkadaşlar. İkili olarak kapatıp şöyle hafif küçültebilirsiniz. İkisini bir, ikisini bir kapattım, trabzan. İkisini bir, ikisini bir kapattım, trabzan. Daha önceki ördüğümde zinciri saymamıştım. Fazlalık çıkıyor. O yüzden burada zinciri de sayacağım. 2, 4, 6, 8, 9, 10, 11 ve son 12. trabzanım. Şu sihirli halkamın ipini sıkıladım. İpimi dolamadan zincirin yanındaki birinci trabzanın tepe noktasından şu ipimi de tığımın üzerine alacak şekilde kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Bu sihirli halkamın ipini şöyle bir kez buradan düğüm alıyorum. Parmağımda olan ipe şöyle bir düğüm yapıp buraya tekrar sabitledim. Şöyle bir toparlayayım. Bu kalan ipi örerken şimdi yedirme yapacağım. 3 tane zincir çektim yine. İlk bu sihirli zincirin üzerine sabitlediğimiz noktadan bir trabzan yaptım yine ikili. İpimi doladım. Aynı yuvaya tekrar bir trabzan. Her yuvaya çift trabzan yapıp 12 tane olan trabzan sayımızı bu sırada 24'e yükselteceğiz. İpimi doladım. Bir yandaki yuvadan ikisini bir, ikisini bir kapattım trabzan. İpimi doladım tekrar. Aynı yuvadan bir trabzan. Her yuvaya çift alacağız arkadaşlar. Bir yandaki yuvadan ikisini bir, ikisini bir kapattım trabzan. Aynı yuvadan tekrar ikisini bir, ikisini bir kapattım trabzan. Sıramızın sonuna gelene kadar bütün yuvalarımıza çift trabzan yapıp sayımızın 24 olması gerekiyor. Olur ki bir trabzan kala işinizi saydınız.
Çift yaptığınız zaman 25-26 trabzan olacak. O zaman çift yapmayın, tek alın. Önemli olan sayımızın 24 tane olması arkadaşlar. Sıramızın sonuna gelelim. İkinci sıramızın sonuna geldim. Burada iki tane yaptım. 23 arkadaşlar. Bakın şurada bir tane yuvam var. Ona da bir taneyi alınca 24'e eşitlemiş oldum. Şöyle hafif de bir el ütüsü yapın toplanma yaparsa. Yine zincirle bu aradaki yuvamıza, trabzanın tepesindeki yuvaya kaydırma tekniğiyle sabitledim. Şimdi yine 3 tane zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bu sabitleme yaptığım yuvaya bir tane trabzan yaptım ve yine aynı yere bir tane daha yapacağım. 2. İpimi doladım. Bir yandaki yuvaya bir trabzan. İpimi doladım. Bir yanındaki yuvaya birinci trabzanımı yaptım ve aynı yere yine ikinciyi yapıyorum. Yani bir tek bir çift, bir tek bir çift olarak ilerleyeceğim. Bir tek, yanındaki yuvaya iki tane trabzan. Amigurumi tekniği olarak düşünün. Bu sırada trabzan sayımız 36 tane olacak arkadaşlar. Bir tek bir çift olarak gideceğiz. Eğer sıranın sonunda 2-3 tane trabzanımız kala yine sayın. Baktınız 36'yı geçiyor. O zaman sonda artırmayı bir tane yapmayın. Tek olarak devam edip sadece sayımızın 36 olması önemli. Bir tek, bir çift. 12, 24, 36, 4. son sıramızda da 48'e ulaşacağız zaten. Şimdi bu sıranın sonuna gelelim. Sıramın sonuna geldim. 2 tane yuvam kaldı ve sayım 34. Çifti yaptım. Buraya bir tek yapıyorum. 35 ve onun yanına bir tek yapıyorum. 36. Yani 3-4 tane trabzan kala sayınızı sayın. Burada çift veya tek olması önemli değil. Önemli olan 36 tane sayımızın olması. Yine burada zincirle trabzan arasındaki yuvaya kaydırma tekniğiyle sabitledim. Şöyle hafif de bir el ütüsü yapın arkadaşlar. Toplama yapıyor çünkü tığımızdan dolayı sanırım. Yine 3 zincir çektim. İpimi doladım. Sabitleme yaptım yuvaya bir trabzan. İpimi doladım. Aynı yuvaya tekrar bir trabzan. Bir çift. Şimdi iki tane tek yapacağım. 1 2. Yanındaki yuvalara iki tane tek yaptım. İpimi doladım. Bir yanındaki yuvaya birinci trabzanımı yaptım ve aynı yere tekrar ikinci trabzanım çift yaptım. İpimi doladım. Yanındaki yuvaya bir tek, bir yanındaki yuvaya bir tek ve bir yanındaki yuvaya çift.
Bu sıradaki orantımız 2 tek 1 çift, 2 tek 1 çift. Yine sıranın sonunda 2, 3 tane veya 4 tane trabzan kala sayınıza bakın. Ona göre çift mi denk geliyor, tek mi denk geliyor? Önemli olan sayımızın 48 tane olması. Sıramızı tamamlayalım. Sıramızın sonuna geldim. 2 tane yuvam kaldı. Burada 46 çifte almayacağım. Yanındaki 47 ve sondaki 48 arkadaşlar. Yani 48'e tamamladım. Burada bir tane çift yapmamış oldum. Şimdi yine sıranın başındaki yuvaya kaydırma tekniğiyle sabitledim. Burada zincir çekip koparmıyorum. Sizler bildiğiniz yöntemlerle sabitleyebilirsiniz. İlmeğimi şöyle uzattım. Motifimi ilmeğimin içerisinden geçirip şu şekilde kilitleyerek bakın buraya sabitledim. Zincir çekince burada bir kabartı oluyor. Ona gerek yok. Kilitleme yöntemi yaptım. Şimdi ipimi biraz uzun kopardım. Bir tık ince tığımı, lif ördüğüm tığımı alayım. Şöyle bir iki tane aralardan geçiş yaparak yedirme yapacağım. İp yedirmelerinizde ördüğünüz tığdan 1-2 numara küçük tığ kullanırsanız daha rahat olacaktır. Hem örgüyü bozmaz. Bakın şöyle aralardan alarak kaybedeceğim arkadaşlar bu ipimi. Fazlalığını da keseriz. Şimdi sarı rengimizi alalım. Önce tomurcuklarımızı, daha sonra da çiçeklerimizi tamamlayalım. Sarı ipimi tığıma sabitledim. Şöyle ilmekten bırakıyorum. Herhangi bir trabzan yuvasına tığımı takıp ilmeği şöyle düğüm arkaya gelecek şekilde yuvadan çıkış yaptım, bir zincir. Başlangıç ipimi de şöyle aralarda yedirme yaparak 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim arkadaşlar. Şu fazlalığı buradan kesebilirim artık. Şimdi 1 2 3. zincirin içerisine ipimi dolamadan sık iğne ile bir ilmek aldım. İkisini bir kapattım. Yanındaki zincir yuvasından bir ilmek aldım, ipimi dolamadan iki tane ilmeğim, ikisini bir kapattım. İkinci sık iğne ve onun yanındaki yuvada üçüncü sık iğne. 3 tane sık iğne yaptım. 8 tane zincir çektik. 3. zincirden sık iğneye başladım. 3 tane yaptım ve burada da 3 zincirim kaldı. İpimi doladım. Hiç zincir çekmeden bu ipimizi sabitlediğimiz ilk yuvadan tekrar bir ilmek aldım. Şöyle hafif uzattım. İkisini bir, ikisini bir kapattım. Trabzan yaptım. Şimdi burada 1 veya 2 arkadaşlar. 2 tane de çekebilirsiniz. Hiç sorun değil. Bunları örerken bir tanesinde bir çektim. Hafif kastırma yaptı. İkincisinde bazen bir, bazen iki çektim. Daha böyle şey oldu. Serbest oldu. Zincir sayılarını ördükçe ayarlıyoruz diyelim. 2 tane zincir çektim. İpimi doladım. Bir yuva, iki yuva, üçüncü yuvadan ilmek aldım.
İkisini bir, ikisini bir kapattım. Bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine 1, 2, 3. zincirden ipimi dolamadan bir ilmek alıp ikisini bir kapatıp bir sık iğne. Yanındaki zincirden bir ilmek aldım. İkinci sık iğne ve son yanındaki zincirden bir ilmek aldım. Üçüncü sık iğne. Bakın 3 tane sık iğne yaptım. Burada zaten 3 zincir kalıyor. Zincir çekmeden ipimi doladım. Aynı yuvadan tekrar ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapattım. Burada V görünümlü bir yuva oluşturduk. Üzerine de tomurcuğunu yapmış olduk. Arada şimdi yine 2 çekiyorum. 1, 2, 3. yuvaya ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapatıp ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 3. zincirden ilmek aldım. Bir sık iğne. Yanındakinden ilmek aldım. İkinci sık iğne ve sondakinden ilmek aldım. Üçüncü sık iğne. Bakın 3 tane sık iğne. İpimi doladım. Aynı yuvadan tekrar ikisini bir, ikisini bir kapattım. Trabzan. Arada 2 zincir. 2 tane trabzan bırakıyorum. Üçüncü trabzanın tepesinden ilmek alıp ikili bir trabzan kapatıyorum. 3, 4, 5 zincir çektim. Üçüncü zincirden ilmek alıp bir sık iğne, yanındakinden ikinci sık iğne ve onun yanındaki son zincirden üçüncü sık iğne, 3 tane. İpimi doladım. Tekrar aynı yuvadan ilmek alıp bir trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geleceğiz ve toplamda 16 tane tomurcuğumuz olmuş olacak bunlardan arkadaşlar. 16 yuva, 16 tomurcuk olacak. Sayımız eşit denk geliyor. Sıranın sonunda zaten göstereceğim nasıl denk geldiğini. Sıra sonuna kadar gelelim. Sıranın sonuna geldim. 16. tomurcuğumuzu yaptım. Sadece şurada bir tane yuva kaldı. İkinci yuva kalmamış oldu. Olsun, hiç önemli değil arkadaşlar. Burada arada bir zincir alacağım. İki zinciri söktüm. İlk baştaki şu yaptığımız yuvaya kaydırma tekniğiyle sabitledim. Bir zincir çekebiliriz de veya kilit yapabilirsiniz de, hiç fark etmez. İpimizi burada kopardım. İpimizi yine biraz önceki gösterdiğim gibi yedirmesini yapabilirsiniz. Şimdi son kez beyaz ipimizi alıyorum. Tığıma sabitledim. Şöyle. Yine ilmeğimi bırakayım. İşimin arka tarafında kalsın zincir düğümü. Burada başta bakın trabzanın üzerinde bir tane yuva var. Bu yuvaya taktım. Şöyle kaydırma tekniğiyle aldım öne. Bir zincir. Bu baştaki ipimi de yine yedirme yaparak 6 tane zincir çekeceğim.
3, 4. Sizler bildiğiniz yöntemlerle ipinizi kaybedebilirsiniz. Bu tür işlerde en çok sıkıntı ip saklamada oluyor. Benim en kolayıma gelen zincirlerin arasında yedirmek arkadaşlar. Şu fazlalığı da bakın şöyle keselim hemen isterseniz. Örgü örmeyeli uzun zaman oldu hep lif ördüğümüz için. Ama bugün lif örmeyi de canım istemedi, ne yalan söyleyeyim. İşimin düz yüzü. Buradaki trabzanın başındaki yuvaya sabitledim. 6 tane zincir çektim. Bu bizim tomurcuğumuz. Tomurcuğumuzun yanındaki trabzanın diğer tepesine de sık iğne ile sabitledim. 6 tane zincirim burada kaldı. Tomurcuğum önde. İpimi doladım. Şimdi bu altta iki tane trabzanımız var ya V şeklinde. Biri aşağıya doğru, birinde yukarıya doğru içinden öreceğiz. İpimi doladım. Bu orta V'nin orta yuvadan taktım. Yandakinden çıkış yaptım. Trabzanın belinden ilmek aldım. İkisini bir, ikisini bir kapattım, bir trabzan. İpimi doladım. Yine aynı yerden. İkisini bir, ikisini bir kapattım trabzan. İpimi doladım. Aynı yerden. İkisini bir, ikisini bir kapattım trabzan ve son dördüncü. Burada 5 tane yapmıştım. Trabzan boyutu kısa olduğu için çok marullama yapar gibi oldu. O yüzden 4 trabzan yaptım. Sizin eğer yeriniz varsa güzel durur derseniz 5 tane yapabilirsiniz trabzanı. İpimi doladım. Hiç zincir çekmiyorum. Şimdi bu diğer trabzanı böyle orta V'nin ortasındaki yuvadan taktım. Yan taraftan çıkış yaptım. Yukarıya doğru yine 4 tane trabzan alacağız. 2, 3, 4. Aslında hepsi 5 5'ti trabzanlarımızın. 5 burada, 5 buradaydı ama dediğim gibi trabzan boyutu kısa olduğu için buraya bir yığılma oluştu. O yüzden 4 4 yaptım. Daha güzel durdu arkadaşlar. Şimdi yine zincir çekmiyorum. 4 tane trabzanı yaptım trabzanın beline. İpimi doladım. Şu tomurcuğu şöyle bıraktım öne doğru. 6 tane çekmiş olduğumuz zincir var ya, o zincirin içerisinden ilmek aldım. 1 trabzan, 2 trabzan, 3 trabzan, 4 trabzan ve 5. trabzan. Buraya 5 tane yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buraya pıtırcık yapacağız. Pıtırcığı şöyle trabzanın tepe yuvasından alırsanız burada bir yuva oluşuyor, delik oluşuyor. Onu istemiyorum. O yüzden ipimi dolamadan buradan tek dal, onun yanına da bir dal alarak şöyle iki daldan alıp sık iğne ile sabitleyip pıtırcığımı yaptım. İpimi doladım. Aynı yuvaya tekrar 6 zincir yuvasına 5 tane daha trabzan yapıyorum tomurcuktan sonra. 3, 4 ve 5. 5 buraya, 5 buraya, 4, 4 de 8 tane de alt kısımda bakın bir tanesini yapmış olduk. Şimdi hiç zincir çekmiyorum yine. İlk başta buradaki şurada bir yuva var. O yuvadan ilmek aldım. Sıkıladım. Kaydırma tekniğiyle, sık iğneyle değil, ilmeği ilmeğimin içerisinden geçirip kaydırma tekniğiyle sabitledim. Hiç zincir çekmeden, zincir çekersem şu aralar güzel durmayacak. O yüzden hiç zincir çekmeden diğer yanındaki tomurcuğun şu alttan gelen trabzanın tepe noktasına, tomurcuğun sağ tarafına sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tomurcuğun diğer tarafındaki trabzanın yuvasına da yine bunu da sık iğne ile sabitledim. Buraları kaydırma tekniğiyle yapmıyorum. O zaman zincirim kısa kalıyor. İpimi doladım. Yine V görünümlü iki tane trabzanımızın bir tanesini aşağıya doğru, bir tanesini yukarı doğru dörder tane trabzan. Ortadan tığımı taktım. Yandan çıkış yaptım. Trabzanın belinden aldım. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yaptım. İpimi doladım. Yan taraftaki yine ortadan taktım, yan taraftan çıkış yaptım. Yukarıya doğru 4 tane daha buraya trabzan. 1, 2, 3, İpin katını aldım. 3 ve 4. 4 tane trabzan. İpimi doladım. Tomurcuğumu şöyle öne doğru aldım. Hiç zincir çekmiyorum. 6 tane zincir yuvamın içerisine ilmek aldım. Şimdi buraya 5 tane trabzan. Bakın. 4, 5. 1, 2, 3, 4 zincir pıtırcığım için yeterli. Trabzanın tepesini alırsak dediğim gibi olmuyor. Bakın şöyle şuradan bir dal, yanından da bir dal, şöyle iki yuvadan yan olarak aldığınız zaman pıtırcığımız daha gösterişli ve kibar duruyor. Şimdi yine 5 tane, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane ikili trabzan yaptım. Şöyle şu ilk yaptığım 4 tane trabzanın başındaki şöyle ikili yuvaya şuradan sıkı bir şekilde kaydırma tekniğiyle sabitledim. Zincir çekmeden arkadaki trabzanın tepe noktasına yine kaydırma tekniğiyle sabitledim. Veya sık iğne. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Tomurcuğun diğer tarafındaki trabzanın tepesine burada sık iğne ile sabitliyorum.
İpimi doladım. Aşağıya doğru trabzanın belinden 4 trabzan, 3, 4. İpimi doladım. Trabzanın belinden yine yukarıya doğru 4 trabzan. İpimi doladım. Hiç zincir çekmeden alt kısmını yaptık. Tomurcuğu şöyle öne doğru aldım. Arkadaki 6 zincir yuvamın içerisine ilmek aldım. 5 trabzan. 4 ve 5. Şimdi 4 zincir. Tomurcuğumu sık iğne ile sabitledim ve yine 5 trabzan. Bütün detayımız bu kadar arkadaşlar. Sadece trabzanlarla şekil vererek çok güzel bir bardak altlığına sahip olmuş olduk. Bakın. İlk baştaki yuvaya burayı sıkılıyorum. Kaydırma tekniğiyle yapıyorum ki orada açıklık oluşmasın. İpimi dolamadan diğer trabzanın tepesine kaydırma tekniği veya sık iğne hiç fark etmez burası. Ama şurası sık iğne olacak. Çünkü zincirim kısa kalsın istemiyorum. Aynı şekilde devam. Burada zincir çekmeden devam edeceğim. Bakın 3 tane yaptık. Kalanları da hemen tamamlayayım. Ben bu beyazları şu an 5 tane yaptım ama kalanını videoyu yüklemeye verdiğim zaman tamamlayacağım arkadaşlar. Nasılsa elimde bitmiş motifim var. Şöyle göstereyim. Toplamda 16 tane çiçeğimiz oluştu. En son yaptığınız zaman buraya sabitlediğinizde son ipi koparmadan önce ilk baştaki trabzanın o sarı trabzanı burada bulun. Onun tepesine sabitleyip ondan sonra ipi koparıp saklama yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de hafif hafif ortasından tutup düzenleme yaparak şeklini verebilirsiniz. Aslında bendeki resimde ya da daha önce gördüğümde 3 sıra trabzan örülüp etrafına 12 tane çiçek yerleştirilmişti. Ama fincan ve kupalara çok küçük olduğu için ben bir sıra fazla yapıp 4 sıra yaptım orta kısmını. Kenarlarına da 16 tane çiçek yerleştirdim. Eğer 3'te bırakacaksanız da yine aynı teknik arkadaşlar. Bu sarıları yerleştirdiğimiz tekniğin aynısı olacak. 16 tane değil de 12 tane çiçek olmuş olacak. Daha küçük sunum bardaklarında kullanmak isterseniz trabzan kısmını, orta zemin kısmını 4 sıra değil 3 sıra yapabilirsiniz. Şöyle daha küçük bir fincanım var ama herhalde ebat aynı. Bakın nasıl göründüğüne şöyle bakalım beraber. Gayet güzel ve şık duruyor. Ben bunu lifleri sunum yaparken çayımızı koyduğumuz zaman kendim sunum için hazırlamıştım. Daha sonra çok istek aldı. Şimdi yine videosu istendi. Sizlerle beraber de örmek istedim. Ben elimde bulunan örgü ipleriyle yaptım arkadaşlar. Sizler daha dayanıklı ve daha leke tutmaz istiyorsanız Polyester makrome, pamuklu makrome veya koton ipler tercih edebilirsiniz. Koton ipleri çok kullanmadım. O yüzden belki leke tutma açısından nasıl olduğunu bilmiyorum ama polyester ipler böyle suplalarda olsun, bardak altlıklarında olsun daha çok tercih ediliyor. Çünkü polyesterde biraz naylon karışımı fazla olduğu için leke tutmama özelliği var. Bir de sıcağa dayanıklı olması gerekiyor. Kupalarda veya fincanlarda çok sıcak olmasa da bardaklarda sıcak olduğu için buranın bozulmaması adına hem sıcağa dayanıklı hem de leke tutmaz olması ip olarak tercih edebilirsiniz.
Bugün.
Herhalde havaların etkisi veya biraz yorgunlukla lif örmeyi hiç canım istemedi. Hazır istek alan bir parça varken de sizlerle bu güzel bardak altlığını çalışmış oldum arkadaşlar. Arka yönden de şöyle bakalım. Örmesi gerçekten hem çok kolay hem de çok gösterişli. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bizimle beraber örmek istersiniz. Bir videomuzun ve modelimizin daha sonuna geldim. Sürçülisan ettimse affola. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.